Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bilgi. Şu anda arkadaşlar Roblox'ta Cat Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Ben Cat Simulator'ı biraz oynadığım için arkadaşlar güçlendim. sekiz bin kasım oldu arkadaşlar. Ee, adamları böyle tokatlıyoruz arkadaşlar. Adamları tokatlıyoruz. Evet. Adamları tokatlıyoruz. Arkadaşlar ben Master'a kadar ilerledim. sekiz bin kasım var arkadaşlar. Ee, ben Master sekiz bin olunca ben, ben Color saklanıyor sadece. Ama Rebirth de arkadaşlar on bin. Yani Rebirth de on bin olduğu için benim kasmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Belki bir yazanız çıkar arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ee, Colors'a mı biriktireyim yoksa Rebirth mi atayım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yani hiç bizde adam tokatlıyor. O kadar kastık, bari emeğini verelim ya. O kadar kastık be ya. Oğlum ne kadar hızlı ya. Ya gel sen çok artistik yapıyorsun ya. Ya sen ne yapıyorsun? Hacı, hacı sen de ne yapıyorsun ya? Hacı gel lan buraya. Çok mu şekilsin? Çok mu? Ya adamlar çok hızlı ya. Benim de izlemem lazım arkadaşlar. Benim de onlara gibi flash gitmiş olmam. Şöyle hızımızı arttıralım ama hız pedimizi alacağız. Hemen bu şeyle hızımızı alalım arkadaşlar. Hız. Hızlar için kullanacağım ben. Hızlar için kullanıyorum arkadaşlar ben bunu. Yemin kasalım on altı on altı oluyor işte arkadaşlar. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Ama bayağı hızlıyız ya. Allah. Ama bu hız bize yetmez arkadaşlar. Ben hızımı bir on K yap. on K'dan çok. Bir iki K yapacağım arkadaşlar yani. Kasabildiğim kadar kasacağım. Arkadaşlar burada videoyu ilerletebilirsiniz. Yani ben şunu iki K yap, yap, yapana kadar ilerletebilirsiniz yani arkadaşlar videoyu. Yapana kadar ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben böyle kasacağım. Evet, koşu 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 kasacağım arkadaşlar. Videoyu izlerseniz ilerletebilirsiniz yani. Şimdi ben sessiz kalıp hemen kasacağım böyle.
Evet arkadaşlar döndüm şu anda. E, çok az kaldı. E, çok az kaldı şu anda arkadaşlar. Mesela yüz kaldı yani. Bayağı bir kastım arkadaşlar. O yüzden yüze kadar indirdik yalnız. Hızlandık ha. Hı, daha çok hızlanacağız arkadaşlar. Yalnız artık hızımı kontrol edemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tavsiye ederim ilk geldiğiniz oyuna arkadaşlar kas kasmaya çalışın. Yani kasınızı güçlendirmeye çalışmayın, kendinizi güçlendirmeye çalışmayın arkadaşlar. Sadece hız kasın yani. Hızla adamlar sizi dövmeye geliyor mesela atıyorum arkadaşlar. Yani sizi dövmeye geliyor. Çok hızlı koşarak kaçabiliyorsunuz. Yani bu arada tekrar yaptık. Ama yine de ben garanti almak için şöyle otuzda fark attım. Ne kadar hızlanmışız? Bence yine de hızlıyız arkadaşlar. Hemen ben kendime bir üçlük yapmak istiyorum abi. Üç uygun mu? Koşuşuma göre. Uygun bence. Daha da hızlı gidelim ama daha da koşak mı ya? Daha da mı kassaydım acaba? Oyunda kimler var bu arada? Oyunda güçlü adamlar var, var da. Hmm, görünmüyorlar. Hiçbir şey görünmedi. Görünmemedi. Oo, şurada bir reis kasıyor. Alacağını sandım. Beni böyle küçük görünce arkadaşlar. Ben de değil oğlum, beni alamazsın. on beş kalmış bayağı. Bunlar kaç istiyor? on beş. Bu kaç? Bu kaç istiyor göremedim ki. yirmi beş mi? Kardeş ne yaptın ama yavaş. Hmm, da otuz otuz veriyor yani. Fazla veriyorum yani. Fazla. Ha, pardon arkadaşlar, ben şey yaptım hız kasmak için ya. Oğlum biz hız mı kasak? Peki. Ne oluyor? Evet arkadaşlar şu anda oyuna çok büyük birisi geldi abi. Arkadaşlar şu an oyunda kime gelmiş bakalım.
Arkadaşlar şu anda oyunda çok büyük bir işi geldi. İlors diye bir adam yüz bin kasmış şu anda arkadaşlar. Lan ne oluyor? Dur kendini bir uçuyor. Ne oluyor arkadaşlar? Adamın gözlüğüne bak. Bu nasıl bir şeydir? Reis sen ne yaptın? Reis sen bayağı güçlüsün yani. Reis. Yalnız adam bildiğin yani. Aa ben bunu koşabiliyorum. Kaç vuruyor? on iki on iki on iki mi? Yeşilim var bir de benim. on üç. on üç vuruyor. Onu koşabiliyor. Ne koşabiliyor lan? Ben bunda koşabiliyor muyum? Koşabiliyor muyum ki ben? Göremiyorum ki arkadaşlar. Adamdan göremiyorum. Ben ya en iyisi kasayım ya. Ben en iyisi kendim güçlendireyim. Hemen şu şeyler şu da çok yeri kaplıyor. Harbi çok yeri kaplıyor diye. Arkadaşlar. Abicim lan nesin böyle ya? Arkadaşlar sanki adam bir adaymış gibi. Arkadaşlar sanki meteor düşüyor ya. Adam yalnız çıktıkça çıktı. Ha, bak da kaldı. Düşüyor mu ki adam? Düşmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız Max ben olduğumda on dördüm yani, ben bayağı büyüğüm. Ortsiniz kümelan bam. Ortsiniz kümelan. Benim de artistlik yapayım, artistlik. Artistliğiniz kümelan. Lan artistliğiniz kümelan. Ya hak. Bir sürü evi aldım lan. Ben kendim bayağı güçlendim ya. Ama gidiyorum abi. Biraz Arkadaşlar ya sekiz K'mız olmasına rağmen Colors alan biliyor abi. Nasıl hızlı bak. Diye yaparak diyor ya.
Bunu kaldırabilir miyim? Oo, kaldırabiliyorum reis. Kaç veriyor? otuz iki veriyor, daha çok veriyor. Ben bununla kasarım o zaman. Veriyor abi, ben bunu kasarım o zaman. Yani bu bayağı veriyormuş arkadaşlar. Yani ben sadece böyle kasacağım yani. Kız kız bitmeyecek, kız kız bitmeyecek. Oha. Minis diye bir adam gelmiş, hemen bakıyoruz. Ben de her gelene bakıyorum. O evet, otuz yedi bin gücüyle birinci. Lar ooo, ne bileyim. Just, just a little din don don. Mini kardeşim sen bayağı büyükmüşsün ya. Bir de adam ya da ayağını vurar ya da zıplar. Adam ya ayağını vuracak ya da zıplayacak. Petleri yalnız iyi bir yellow mellow var petleri. Oha. Oha, kafama kedim kafamın içine girmiş. Çok değişik duruyor arkadaşlar ya. Kedim kafamın içine girmiş. Arkadaşlar kedim bildiğin kafamın içine girmiş lan. Gözyaşı gibi duruyor. Arkadaşlar gözyaşı gibi duruyor ya. Kedi. Arkadaşlar ne oluyor? Adam kesin yere vurdu arkadaşlar. Bir son kez daha bir kasılayım. Hadi be. Geçelim arkadaşlar. Adam dans ediyor ya. Adamı öldürmek bundan dans ediyor bildiğin. Adam dans ediyor. Ne güzel. Abi, abi run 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 run. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.